köyler, kayıplar çocuklarını bekleyen cumartesi anneleri eşlerini, babalarını bekleyen var diye bizdeciler ve sessiz çığlıkçılar bitirdim bitirdim, bitirdim bitirdim ama şunu söylemeden bitirmeyeceğim varsın yürekleri taşlaşmış olanlar, daha önce yaptıkları gibi yine kızsın sözlerime ben ülkemin Cumhurbaşkanına, Başbakanına, iktidar ve ana muhalefet partilerine, siya tüm siyasi partilere ve milletvekillerine sesleniyorum. Bu sessiz çığlığı duyalım. İlk sırada özel görevli mahkemelerin sebep olduğu mağduriyetler olmak üzere. Bu sorunları yarından tezi yok. El birliğiyle giderelim. Sözlerimi bitirirken Cumhurbaşkanlığı seçimi sürecinin 76 milyonun Cumhurbaşkanını seçtiği Kızmayın Sayın Başbakan. E, güzel bir şey Güzel bir şey söylüyorum Sayın Başbakan. Neyi yanlış söyledim Sayın Başbakan? Burada çok yapıcı bir konuşma. Efendim edepsizlik yapan ben değilim Sayın Başbakan. 76 milyonun Ne? 76 milyonun Cumhurbaşkanını seçiyoruz. Bu Cumhurbaşkanımızın huzur içerisinde 76 milyonu kucaklamasını öneriyorum. Seçim süreci seçim sürecinin bu sürece uygun yürümesini arzu ediyorum ve bir kısmı da belki burada olan adayların bir kısmı da belki burada olan adayların birbirini kucaklayarak güzel bir seçim dönemi yaşamasını diliyorum. Ben edepsizlik yapmadım. Kimseye de edepsizlik yapıyorsun demeyi kendime yakıştırmam Sayın Başbakan. Lütfen. Lütfen. Çok yapıcı bir konuşmaydı. Çok yapıcı, çok yapıcı bir konuşmaydı Sayın Başbakan. Bunu... Evet, yasal hakkımız vardır. Bir, böyle bir şey Sayın, Sayın, Başbakan, bir, cümle, bir cümlesinde hakaret yoktur size. Hiçbiri siyasi değildir. Hepsi, hepsi anayasaya uygundur. Vallahi bir